Merhabalar, sizden gelen üçüncü sınıf sorusu. Tiyatro salonunda bulunan çocukların sayısı yetişkin erkeklerden on üç kişi daha az, yetişkin kadınlardan on sekiz daha fazladır. Bu salonda elli dört çocuk olduğuna göre toplam kaç kişi vardır? Şimdi kimler varmış kodluyoruz. Dün de söylemiştim. Erkekler var, kadınlar var ve çocuklar var. Çocuklar elli dörtmüş. Şimdi tek tek baştan başlamıyoruz yine, elli dört kesin. Yetişkin erkeklerden on üç kişi daha az. Şimdi elli dört, on üç azmış. O zaman nedir? Aslında erkekler onlardan on üç fazla. yedi, altı. Kadınlarda ise kadınlardan on üç kişi fazlaymış. O zaman fazlalığı atacağız. dörtten sekiz çıkmaz. Komşuya gittim, bir tane aldım. Burası on dört oldu. on dörtten sekiz çıktı altı. dörtten bir çıktı üç. Şimdi hepsini topluyorum. altmış yedi, otuz altı, elli dört. Toplamada üç sayıyı alt alta yazabilirim. Nerede yazamıyordum? Çıkartmada yazamıyordum. Şimdi altı, dört daha on, yedi daha on yedi. Elde var bir. altı, üç daha dokuz, bir de yazalım. Bir de elde on, beş daha on beş, yüz elli yedi kişi varmış bu salonda. İkinci sorumuz şöyle. Daha doğrusu üçüncü soru. Bizim üçüncü, ikinci sorumuz. Erkan parası yüz iki T L e, tişört. Tişörtlerden de altmış T L, altmış beş T L daha fazlasını ayakkabı alıyormuş. Şimdi tişörte T diyorum. T yüz iki liraymış. Tişört T. Bir de ne almış? Ayakkabı almış. Ayakkabı bundan altmış beş lira fazlaymış. Yani fazlaysa ne yapacağım? Ayakkabı fazlaysa topluyorum. iki, beş daha yedi. altıya aşağı indim. biri aşağı indim. Ne kadar harcamış Erkan? Alt- yüz altmış yedi ve yüz iki lirayı, yani tişört ve ayakkabı parasını topluyorum. yedi, iki daha dokuz, altı, sıfır daha altı, bir, bir daha iki, üç yüz lira vermiş. Ne kadarı kalmış bir bakalım. Ne kadarı kaldığını bulmam için çıkartıyorum. Buradan bir onluk aldım. iki, burası on oldu. Buradan da bir onluk aldım. dokuz oldu. Burası on. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan altı çıktı üç. ikiden iki çıktı sıfır. otuz bir lirası kalmış.
Evet, diğer bir soru. Babam benden yirmi beş yaş büyük, ben ise annemden yirmi üç yaş küçüğüm. Şimdi kim var? Babam var. Babaya ba diyeceğim. Çünkü ben varım bir de ya. Annem var. Bir de ben varım. Ben dokuz yaşındayım. Babam benden yirmi beş yaş büyük. Hemen hesaplıyorum. otuz dört. Annemden ise yirmi üç yaş küçüğüm. Yani annem yine büyük benden. otuz iki. Üçümüzün yaşları toplamı en büyük otuz dört, sonra otuz iki, sonra benim yaşım dokuz, dört, iki daha altı, dokuz daha on beş, on beş, yirmi beş elde var bir üç, üç daha altı, bir daha yedi, yetmiş beş. Bana soru göndermeyi unutmuyorsunuz.